Merhaba, ben Zeynep Ülker, Özyeğin Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları 2. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Özyeğin Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları 2. sınıf öğrencisi Nilsu Özata.
Merhabalar, ben Nesli Özer. Özyeğin Üniversitesi'nde Gastronomi ve Mutfak Sanatları 3. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Defne Canlı. Özyeğin Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları 2. sınıf öğrencisiyim.
Kendi oluşturduğum bir reçetenin Starbucks raflarında yer alması fikri beni çok heyecanlandırdı ve bu yüzden bu projeye katıldım.
Starbucks için hazırladığım ürün çam ağacı şeklinde Antep fıstıklı ve tarçın aromalı makaronlar.
Kış lezzetlerinden yola çıkarak salepli bir cheesecake oluşturmak istedim. Tarçınlı bir baz üzerine kremamsı, salepli bir cheesecake oluşturdum.
Defne Canlı ile beraber profiterol hamurunun içine salepli bir pastacı kreması ve üstüne de Türk lezzetlerine vurgu yapan tarçınlı akide şekerli bir katman hazırlamak istedik.
Starbucks için hazırladığımız ürün Nilsu Ozete ile ortak ürünümüzdür. İçinde sahlep krema dolgulu bir profiterol, dışı da tarçınlı akide şekerli glazedir. Biraz daha yöresel lezzetler üzerinde durarak raflara lanse etmek istedik. Çocukluğumuzda da aynı şekilde ve aynı zamanda Türk kültürünün bize vermiş olduğu akide şekerini bu şekilde işledik.